Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için e, Kızılcık Şerbeti'nin sevilen oyuncuları Kıvılcım Ömer'in hiçbir yerde görmediğiniz kamera arkası görüntüleri, röportajdan olan kareler toparlayıp sizin için kanalımda yerleştirdim. Bu gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın. Sizler için magazin haberleri, Kızılcık Şerbeti'nin setinden kamera arkası görüntüler, ünlülerin hayatından haberler toparlayıp kamera videomda yerleştireceğim. Bunun için lütfen kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın. Birinci haberlerden siz haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açık bırakın. İyi seyirler. Hoşça kalın.